Yeni nesil organize sanayi bölgesi hizmetleri vermeyi hedefleyen yirmi O S B'nin temsilcisi, Montenegro'da düzenlenen dördüncü Organize Sanayi Bölgeleri Teknoloji Zirvesi'nde bir araya geldi. Organize sanayi bölgeleri için dijital çağa uygun teknolojik altyapılar tasarlayan Dijitohum'un düzenlediği zirvede Antalya'yı Antalya Organize Sanayi Bölge Müdürü İlhan Metin temsil etti. Zirvenin ilk oturumunda Türkiye'nin Büyümesi, Organize Sanayi Bölgelerinin Dijital ve Yeşil Dönüşümü paneli gerçekleşti. Panele konuşmacı olarak katılan İlhan Metin, Antalya O S B'deki örnek uygulamalar hakkında bilgi verip deneyim paylaşımında bulundu.
Enerji maliyetlerinin bu kadar yüksek olduğu bir ortamda bizim bir dönüşüme, bir değişime, bir yeşil enerjiye dönüşümümüz olmazsa olmazsa. Organize sanayi bölgelerinin özellikle I O T'nin, e, nesnelerin haberleşmesinden tutun da siz yapay zekanın üst seviyeye çıktığı, bu kadar verinin toplandığı, bu kadar büyük verinin oluştuğu bir yerde veri merkezlerinin çok üst düzeyde önemi olduğunu düşünüyorum bundan sonraki dönemde. Biraz önce söylediğim gibi enerji fiyatlarının çok yüksek olduğu bir ortamda e, trendlerin ölçülmesi, günlük puanların belirlenmesi ve nerelerde tasarruf yapılması, nerelerde enerji verimliliğinin ön plana çıkması gerektiği noktalarının çok daha önemli olacağını düşünüyorum. Bugün biz sayaçları okuyabiliyoruz, uzaktan okuyoruz. Ee, bazı yük alma, yük atma işlemlerini gerçekleştirebiliyoruz. Ama bunların bir şekilde profesyonel bir zekayla harmanlanıp, yoğru raporun önümüze konması halinde de enerji verimliliğinin ve enerji tasarrufu, enerji birim fiyatlarını daha aşağıya düşüreceğimizi, karbon ayak izini azaltacağımızı ve sanayicilerimize ve en önemli girdileri olan bu enerji maliyetlerinin minimum mertebede sürecek. Dolayısıyla e, yapay zekanın, yazılımın, yenilenebilir enerji kaynaklarının, veri merkezlerinin çok e, önemli olacağını düşünüyorum. Cumhuriyetimizin temel felsefesinin tam bağımsızlık olduğunu hepimiz biliyoruz. Eğer biz de tam bağımsız olmak istiyor isek enerji alanında ve organize sanayilerde yerli, yenilenebilir enerji kaynaklarıyla, yazılımlarımızla ve ileriyi öngörecek şekilde programlarımızla altyapılarımızı ve üst yapılarımızı hazırlamayız, hazırlamalıyız diyorum.
Katılımcılar üç gün süren zirve kapsamında model O S B'lerde uygulanmaya başlanan ve aktif hizmet veren projeleri ilk ağızdan deneyimleme imkanı yakaladı.